Şimdi Ankara'ya dönelim. Siyaset gündemini Fevzi Çakır'la konuşalım. Fevzi günaydın, hoş geldin.
Günaydın Esra, günaydın Kadir, hoş bulduk.
Fevzicim,
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, biz de iyiyiz.
çok şükür işte taksi indi bindi kırk lira oldu. Ne inebiliyoruz ne binebiliyoruz ama kırk lira olmuş.
Ama Ankara'da öyle bir sorun olmadığı için Fevzi'yi hiç ilgilendirmiyor mu?
Vallahi binebiliyorsanız sorun yok.
<laughs> İşte ben de onu dedim zaten.
Siz önce taksiye binin.
Öyle dedim zaten.
Evet, bizim bir kez daha vurgulayalım.
Kısa mesafeye de hiç binemediğimiz için
Evet, bir kez daha vurgulayalım. Biz Ankara'da taksici esnafımızdan son derece memnunuz. Hiç böyle sorunlarımız yok.
ne güzel, ne şahane. O zaman siyasetin gündemiyle başlayalım.
Allah sizlere sabırlar versin.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Buyursunlar.
Evet, e, Fevzi, altılı masada neler oluyor? Dün akşam saatlerinde sürpriz bir görüş, görüşme oldu. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'yla İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bu Saraçhane polemiğinin ardından ilk kez bir araya geldi. Görüşmenin ardından bir açıklama yapılmadı ama kulisler ne diyor? Altılı masada neler oluyor?
Evet Esra, görüşmenin ardından açıklama yapılmadığı gibi baş başa gerçekleşen bir görüşme, iki lider buluştu. Ancak çalkantılı bir sürecin sonunda gerçekleşen bu buluşma oldukça anlamlıydı. Kurmaylardan gelen bilgiler bu buluşmanın son derece pozitif bir atmosferde geçtiği ve iki liderin Saraçhane ile başlayan ve polemiğe dönüşen birbiri ardına yaptıkları açıklamalar sonrası gerilim olarak lanse edilen duruma bir anlamda çözüm buldukları yönünde bir pozitif ortamda hayli önemli görüşme gerçekleştirdikleri yönünde bunu ifade etmiş olalım. E neden buraya gelindi? Bu görüşmeye neden ihtiyaç duyuldu? Açıkçası onu ifade edelim öncelikle. Bilindiği gibi Ekrem İmamoğlu kararı sonrası Saraçhane buluşması gerçekleştirilmiş. Öncesinde e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'da olduğu için ilk gün oraya gelememişti. Ancak İYİ Parti lideri Meral Akşener Ekrem İmamoğlu'nun çağrısı üzerine Saraçhane'ye gitmiş ve kararı da birlikte öğrenmişlerdi. Ardından Meral Akşener'in takındığı tutum, aynı zamanda yaptığı açıklamalar, daha sonra ülkeye gelen bir sonraki gün buluşma gerçekleştiren liderlere de sorulmuştu. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da bir açıklamasında özellikle İYİ Parti lideri Meral Akşener'in belediye başkanlarının adaylığının halen masada olduğuna da dönük sözlerini hatırlatınca bir çıkış yapmış ve partilerin iç işlerine karışılmamalı demişti. İlk kez esasında C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan doğrudan İYİ Parti liderini hedef alan Ya da bir ikaz içeren bir söz duymuştuk. Biz de oradaydık C H P Genel Merkezi'nde. Ardından İYİ Parti lideri Meral Akşener konuştu. Bu sözlere ilişkin değerlendirme yaptı. Kendi seçtirdiğimiz belediye başkanı için kimden izin alacağız? C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu o gün aradım ancak ulaşamadım, telefonu kapalıydı dedi. E, bu anlamda İYİ Parti lideri Meral Akşener. E, bu çıkışlar karşılıklı devam etti. C H P liderinden de bazen e, yeni açıklamalar geldi. E, karşılıklı açıklamalar sonrası acaba altılı masa dağılacak mı? İYİ Parti lideriyle C H P lideri arasında ciddi bir gerilim mi söz konusuydu? Son olarak C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu konuştu. Aramızda sorun yok dedi. Ancak bizim de sık sık konuştuğumuz üzere bir dizi sorun olduğu görülüyordu. Bu nedenle bir görüşme beklentisi açıkçası bizlerde de vardı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu davet etti. İYİ Parti lideri Meral Akşener'le Ahlatlıbel'de buluştular. Ahlatlıbel oldukça anlamlı bir adres. Zira Altılı Masa'nın yolculuğu da geçtiğimiz on iki Şubat'ta orada başlamıştı. Dolayısıyla yine anlamlı adreste anlamlı bir buluşma gerçekleştirdi. İki lider baş başa yemek yediler ve bir anlamda Saraçhane ile başlayan ve düğüm olarak da ifade edilen bu sorunun çözümü noktasında karşılıklı istişarede bulundular. İlk gelen bilgiler zaten fotoğraf karesine de yansımıştı. Yüzler gülüyordu, tebessüm ediyordu iki lider. Dolayısıyla aradaki sorunların çözümü noktasında pozitif bir görüşmenin gerçekleştiği ifade ediliyor. Bundan sonra ne olacak? Altılı Masa'nın geleceği nasıl şekillenecek? Buna dair de dediğim gibi beş Ocak'ta bir görüşme gerçekleşecek. Bu beş Ocak'taki görüşmede de hiç şüphesiz diğer liderlerin de katılımıyla Saraçhane ile başlayan ve aday noktasında düğümlenen sorunlar silsilesinin ne şekilde çözüleceği masaya yatırılacaktır ve kamuoyuna yapılacak deklarasyonda da bunun ipuçları yer alacaktır. Bunu da hep birlikte görmüş olacağız.
Fevzi, yine istersen altılı masadan devam edelim. E, dün akşam Altılı Masa'nın bir diğer partisi, Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu e, Habertürk'te Açık ve Net'te Kübra Par ve gazeteci arkadaşlarımızın sorularını yanıtladı. Ve bu beş Ocak'ta senin de belirttiğin o e, altılı masa toplantısından önce dedi ki A planımız tek adayla gitmek ama olmazsa iki ayda aday, aday da çıkarabiliriz. Bu cümlenin biraz e, açar mısın sen?
Evet, aslında Gelecek Partisi lideri Davutoğlu dün Habertürk yayında bu hususu şu nedenle açtı, onu ifade edelim.
E, iktidarın kendilerine karşı sürekli bir oyun içerisinde olduğunu, e, bu oyuna karşılık da kendilerinin bir oyun e, kurması gerektiğini ifade etti. E, tercihlerinin tek aday olduğunu, A planlarının tek aday olduğunu, ancak e, yeni bir planlamaya da açık olduklarını, bu esneklikte olduklarını ifade etti. A planımız tek adaydır ama şartlar neyi gerektiriyorsa o esneklikte gerekli adımları atarız dedi Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu. E, tabii bu altılı masada yaşanan zaman zaman e, sorunlara da değindi. Liderler arasında söylem düzeyinde e, bizlere de yansıyan e, bazı durumlar vardı. E, bu durumlara da ilişkin değerlendirmesi oldu. Altı siyasi partinin farklı kulvarlardan geldiğini, zaman zaman rekabet ettiğini ifade etti e, ve bunu adeta bir e, gül bahçesine benzetti. Buna dair de üçlü olarak geçen sene masada yemek yediğimizde Sayın Akşener, Sayın Kılıçdaroğlu'nu çok rahat konuşabildiklerini gördüm ve bunu bu beni memnun etti. Bu kültürü gördükten sonra bu akşamla ilgili telaşa kapılmış değilim de diyerek de dünkü görüşmeye ilişkin görüşünü ifade etti. Tabii dikensiz e, gül bahçesi değil, sorunlar zaman zaman olabiliyor ancak siyaset bu sorunların çözme sanatıdır değerlendirmesini de yaptı Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu. Adaylığa ilişkin çoklu adaylık değerlendirmesi de vardı. Daha önce de aslında liderler bunu ifade etmişlerdi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da açıklama yapmıştı. E, ne dedi C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu? Çoklu aday bugüne kadar masada tartışılmadı. E, ancak tartışılabilir, konuşulabilir değerlendirmesi yaptı. Benzer açıklamayı dün akşam Ahmet Davutoğlu da yapmış oldu. Çoklu aday masada değil, şu anda masada olan tek aday ama olabilir diyorum. Çoklu adayın olmasını tercih etmeyiz ama iktidar cenahı oyunu başka alanda kaydırırsa biz her ihtimali düşünürüz. Tekrar ediyoruz, hedefimiz tek adaydır değerlendirmesi yaptı. Bir de erken seçim değerlendirmesi vardı Gelecek Partisi liderinin. O da esasında seçim sistemiyle alakalı ilintili bir değerlendirmeydi. Ne dedi Ahmet Davutoğlu? Eğer eski sistemle seçime gidilecekse, yani altı Nisan'a kadar sürece, süreçte bir seçim kararı alınırsa bu seçime, erken seçime destek veririz. Ancak altı Nisan sonrası, sonrası yani yeni sistemle gidilecek seçime erken seçim denilemez. Dolayısıyla biz de buna destek vermeyiz dedi. Bunun da adının erken seçim olmayacağını ifade etti Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu. beş Ocak'a ilişkin değerlendirmesi önemliydi. Onu da anımsatalım dilerseniz. beş Ocak'ta bilindiği gibi Altılı Masa'nın toplantısına Ahmet Davutoğlu ve Gelecek Partisi ev sahipliği yapacak. Peki orada ne konuşulacak? Buna dair de ipuçları verdi. Esasında iki program üzerinde çalışıyor bir süredir komisyonlar. Bir, geçiş süreci, parlamenter sisteme geçiş süreci.
Yol haritası, iki hükümet programı nasıl yönetileceğini ve yeni sisteme nasıl geçileceğine dair hazırlık komisyonları çalışmalarını yapıyorlardı. E bu çalışmalarda önemli aşamaya gelindiğini ifade etti Ahmet Davutoğlu. Biz ocağın beşinde ev sahip, bizim ev sahipliğimizdeki toplantıda bu iki metni tamamlayacağız dedi. İki metnin lansman şeklinde kamuoyuyla paylaşılması tarihini belirleyeceğiz dedi. Geçiş sürecini açıklıyoruz. O da elimizde olacak. Sonra gayet açık yüreklilikle adaylığı konuşabiliriz dedi. Yani geçiş sürecine ilişkin belgeyi hazırlayacak. E buna dair kamuoyuna deklarasyon tarihi belirlenecek beş Ocak'ta. Hükümet programı son şekli verilecek. Tüm bunlar yapıldıktan sonra da adaylığa ilişkin değerlendirme yapılıp kamuoyuna ilan edilecek. Davutoğlu buna ilişkin de Ocak ayı sonunu işaret etmiş oldu.
Evet Fevzi, e, milyonların merakla beklediği bir e, gelişmeyle devam edelim.
Kadir.
E, asgari ücrete yapılan yüzde elli dörtlük zammın ardından e, memur ve emeklilerde de bir beklenti oluştu. Benzer bir oranda e, maaş zammı bekliyorlar. Enflasyon oranıyla belli oluyor memur ve emeklilerin e, maaş zammı. O da üç Ocak'ta belli olacak enflasyon rakamı. Fakat ek bir zam talepleri var. Yani asgari ücret zammının altında kalmasın bizim maaşımıza yapılacak zamlar diyorlar. E, ne diyorsun? Ankara'da ne konuşuluyor? Memur ve emeklilere yapılacak zam oranı ne olur?
Esra, şunu ifade edelim, e, net bir şekilde söyleyelim. E, enflasyon farkı kadar zam yapılmayacak. Yani e, bu düşük bir oran. Memurlar da bunun farkında. Dolayısıyla bunun üstünde bir zam beklentisi söz konusu. Dün de Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'le bir araya geldi memur tarafı. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın ve beraberindeki heyet Çalışma Bakanı'yla görüştü. Bu beklentilerini en üst düzeyde kendilerine ifade ettiler Sayın Bakan'a. E, ve bu enflasyon farkının yetersiz olduğunu, ek bir zammın gündeme alınması gerektiğini dile getirdiler. Hükümetin de yaklaşımı bu yönde, onu ifade edelim. Özellikle asgari ücretteki yüzde elli dört virgül altılık artışın ardından e, aynı zamanda memur zamlarında, memur zamları konusunda da hükümetin oldukça esnek davranacağı ve e, yukarı yönlü bir rakam güncellemesi yapabileceği ifade ediliyor. Enflasyon farkından kasıt ne dilerseniz onu ifade edelim. Öncelikle bir önceki ay itibarıyla e, enflasyon farkı yüzde on beş virgül bir, yani altı aylık enflasyon farkı bu. Dolayısıyla yüzde on beşlik zam şu an cepte. Bu düzeyde zaten zammı alacak memurlar ve emekliler. Aynı zamanda bu Ocak enflasyonuna göre belirlenecek. altı aylık enflasyon e, Ocak'ta belli olacak. Dolayısıyla bunun da on yedi virgül on yedi şeklinde gerçekleşmesi bekleniyor. E, bu durumda enflasyon farkı yüzde on yedi virgül on yedi olacak. Bu bir kez cepte, fakat dediğim gibi refah payı beklentisi var, ek zam beklentisi var. Bunun da yüzde on ila yüzde on beş düzeyinde olacağı ifade ediliyor. E bu durumda da yüzde otuzlara varan bir memur zammından bahsedeceğiz gibi duruyor önümüzdeki günlerde. E buna dair hükümetin ve Çalışma Bakanlığı'nın gerekli projeksiyonu hazırladığı, geçtiğimiz kabine toplantısında da buna dair istişarelerin yapıldığı ifade ediliyor. Emekliler konusunda biraz daha pozitif olunması gerekiyor. Onu da belirtelim. En düşük emekli aylığı üç bin beş yüz lira kaldı. Asgari ücretin yarısının da altında bir rakam e, ve açıkçası e, geçim, bugünkü geçim koşulları itibariyle de oldukça zorlayıcı bir rakam. Dolayısıyla bunun da oldukça yüksek düzeyde arttırılması gerekiyor. Emekli aylığı konusunda asgari ücret, asgari ücret artışı noktasında bir paralel düzenleme yapılabileceği ifade ediliyor. En düşük emekli aylığının belli bir seviyeye konulduktan sonra diğer aylıklara kademeli bir artışın yapılması noktasında adım atılabileceği ifade ediliyor Esra.
Fevzi, son olarak Türkiye ile İsrail arasındaki bu normalleşme adımlarında dün önemli bir e, görüşme vardı. İsrail'in yeni Ankara Büyükelçisi Irit Lilian Cumhurbaşkanı'na güven mektubunu sundu. Bu, bu sürecin e, detaylarını alalım mı senden?
Aslında karşılıklı iyi niyet açıklamalarıyla başlamıştı bu durum. Sadece İsrail değil, aynı zamanda Birleşik Arap Emirliği, Mısır, Suudi Arabistan birçok ülkeyle bu normalleşme sürecini başlatmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu ifade etmişti. Bakanlar düzeyinde görüşmeler vardı. İsrail Cumhurbaşkanı ardından Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Artık konu resmileşti. Önce söylemler düzeyinde karşılıklı iyi niyet açıklamalarıyla bir normalleşme eğilimi vardı. Artık resmi olarak İsrail Büyükelçisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, huzuruna çıktı. Cumhurbaşkanı onu kabul etti ve güven mektubunu sundu. Dolayısıyla da İsrail ile Ankara'nın normalleşme süreci resmen başlamış oldu. on beş yılı aşkın bir süredir esasında çok ciddi gerilimlerin yaşandığı Filistin meselesi dolayısıyla ve maslahat güzar düzeyine neredeyse inen bir ilişkiler düzeyi vardı. Bu nedenle de karşılıklı büyükelçi atamasının gerçekleşmesi gerekiyordu. Karşılıklı iyi niyet açıklamalarının ardından e, Türkiye on iki Kasım'da Şakir Özkan Torunlar'ı Tel Aviv'e büyükelçi olarak atamıştı. İsrail'de karşılıklı büyükelçi atamasını gerçekleşmiştir, gerçekleştirmişti. E, İsrail'li büyükelçi de dün dediğim gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güven mektubunu sundu. İlişkiler resmen e, normalleşmiş oldu. E, bundan sonra da bu normalleşme adımlarının hızlı bir şekilde gelebileceği ifade ediliyor. Az önce belirttim, Kahire ile yakınlaşma temasları devam ediyor. Bakanlar düzeyinde zaman zaman görüşmeler yapılıyor. E, aynı zamanda e, Birleşik Arap Emirliği ile bir girilen normal bir süreç söz konusu, pozitif bir süreç konusu. Suudi Arabistan'la durum böyle. Aynı zamanda Suriye ile yürüyen bir e, mekanizma var. İstihbarat düzeyinde zaman zaman görüşmeler gerçekleşiyordu. Ancak bunun bakanlar düzeyine çıkarılması noktasında bir Beklenti vardı. Özellikle Türkiye Suriye'nin kuzeyine yönelik bir operasyon icra edecekti. Bu operasyondan e, müttefiklerin talepleri doğrultusunda e, bir anlamda biraz erteleme kararı almıştı ve diplomasi kanallarını açmıştı. E, Şam'dan bazı beklentileri vardı Türkiye'nin. E, bu beklentilerin e, çok kısa bir süre içerisinde karşılanacağı ve e, Şam, e, Moskova, e, Ankara hattında önemli gelişmelerin yaşanabileceği ifade ediliyor. Suriye ile de yakın zamanda önemli bir normalleşme adımının atılabileceği ifade ediliyor. Bunu da belirtelim. İsrail de bu şekilde önemliydi ve resmen artık iki ülke ilişkileri normalleşti.
Çok teşekkürler Fevzi. Kolaylıklar diliyoruz.
Fevzi, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Görüşmek üzere, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, hoşça kal.